Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te yakım adımları ve güncelleme gelişmeleri devam ederken Bitcoin'de de neler bizi bekliyor, boğaya adım adım gidiyor muyuz? Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ekstra olarak da yeni bir shopping platformuna geçtik arkadaşlar. Sizler de günlük olarak para kazanmak isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle benim takımıma katılarak hem bonus sahibi olup hem de günlük para kazanmaya başlayabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda dört sıfır seksen dört dolarda bir yataya tekrardan bir bağlamış durumdayız arkadaşlar. Bitcoin hareketliliğinden fazlasıyla etkilenen altcoin'ler Luna Classic'te bundan nasibini almış durumda ve yataya bağlamış durumda. Haziran ayı beklentisi yüksekti arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bunlara değinelim. Bildiğiniz üzere Çin projeleri vardı. Çin tarafından bir gelişme yaşanırken Hong Kong gelişmesi de bizler için belirleyici olmuştu arkadaşlar. Bunların ortak bir kripto hamleleriyle birlikte de bizler için önemli adımları gerçekleştirmiş durumdaydı. Bunun haricinde tabii ki neler gerçekleştirildi? on dört Haziran tarihi Luna Classic için önemli. on dört Haziran'da ne olacak? Güzel bir yükseltme gündemi var arkadaşlar. Bu on dört Haziran ile birlikte de tekrardan bir yükseliş seviyesi yakalayabiliriz. En azından bir sıfır silerek üç sıfır on değerlerine kadar ulaşabileceğimize inanıyorum. E, tabii ki bunun haricinde bizler için önemli olan faktörlerden bir tanesi de ne arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki veriler, A B D açıklamaları. A B D açıklamaları da bizler için belirleyici faktörlerden bir tanesi arkadaşlar. Neden diye sorursanız enflasyon verileri de bizler için ciddi anlamda önemli. Fed faiz artışlarının yanında tabii ki e, tarım dışı istihdam verileri gibi önemli veriler de bizler için belirleyici olacaktır. Bu üç faktör bizler için ciddi anlamda adım adım yukarı yönlü çekecektir. Bunun yanında tabii ki Luna Classic kısmında yakım arttırma gündemleri var. yüzde sıfır virgül beşe kadar yükseltilmişti bildiğiniz üzere yakımlar. Bunun da yükseltilmesine yönelik bir çaba var arkadaşlar. yüzde sıfır virgül beşten yüzde bir virgül beşe kadar hamleler söylentisi gündemde. Tabii ki bunlar soru işareti olarak kalıyor bizlerde. Neden diye sorursanız daha öncesinden de bir virgül ikilik yakımda Binance tarafından destek gelmediği için bu teklifin pek geçileceği düşünülmüyor. Buna yönelik teklif çalışmalarında olduğunu belirtebiliriz. Baktığımız zaman Luna Classic yakımları altmış bir milyara kadar ulaşmış durumda. altmış bir milyarlık bir yakım tabii ki beklenilen seviyede olmasa da bizler için adım adım yakımın yapılması tabii ki pozitif gelişmelerden birkaç tanesi. Hızlı bir şekilde grafiğe baktığımızda da zaten grafiğin nasıl yükseldiğini görebiliyoruz. Son otuz günlük yükselişlerde de Binance yakımının önemli bir e, faydası var ve gördüğünüz gibi yüzde sıfır virgül ikiden yüzde sıfır virgül beşe yakımın arttırılmasından sonra da yakımlarda bir tık daha fazla yakımlar gerçekleşmeye başladı. Özellikle Haziran ayındaki Binance yakımı bizler için biraz daha fazla olarak etkisi olacağını düşünüyorum ve bir sıfır silmemize yarayacak hamlelerden bir tanesinde bu olduğunu düşünüyorum.
Bunun yanında arkadaşlar versiyon iki nokta bir nokta sıfır yükseltme önerisi zaten gündemimizdeydi. E, teklif yaklaşık olarak yedi Haziran'da oylamaya sunulacak ve güncellemenin on dört Haziran'da gerçekleşmesi planlanıyor. Bu on dört Haziran sözü, e, burada bahsettiğimiz on dört Haziran mevzusu da buradan kaynaklı arkadaşlar. on dört Haziran'da bir e, yükseltme önerisinin geçmesi bekleniliyor. on dört Haziran Türkiye saatiyle akşam sekiz buçuk dokuz saatlerinde ise e, durdurularak bir yükseltme gerçekleşmesi bekleniliyor. E, bu teklifte neler geçerli, neler yükselecek arkadaşlar? Labor görev gücü kapsamında e, Vaz, Vazmal'ın e, versiyon bir virgül bir virgül ikiye yükseltileceği, e, bunun yanında V A S M D G değiştirilmiş bir versiyon sıfır otuza yükseltilmesi, e, klasik e, bağlama kitaplığı I B C dört nokta üç nokta bir versiyon yükseltmesi, tüm doğrulayıcıları minimum yüzde beş komisyon güncellemesi gelecek ve sonsuz ücret hatasının da e, düzeltildiğini de burada tekrardan görebiliyoruz. Bu hamleler bizler için ciddi anlamda belirleyici ve yükseğe yönelik hamleler olacaktır arkadaşlar ve ekstra olarak da Terra Classic Vita'nın da paylaştığı e, gördüğünüz gibi makale için teşekkür ederim diyerekten saldırıdan önce bir bu, e, uyarı yapılmadığını, kod denetimin Nisan saldırısını durduramayacağını ve lansmandan önce rezerve edildiğini, Certik K Y C denetiminin ve bu önlemeye yardımcı olmuş olabilir diyerekten de CryptoBuzz için gönderisini bizlere paylaşılmış durumda. E, bu gönderide de Terraport'un sertifikalı denetim aldı ancak hack sonrasında eleştirilerle karşı karşıya kaldı haberinin detaylarına cevap vermiş durumda. Luna Classic kısmında gelişmeler bu yöndeyken hızlı bir şekilde de Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin'deki dalgalanmalar otuz bin bandından sonra bizleri zaten zor bir sürecin beklediğini söylemiştik ve Nisan ayı bizler için fazlasıyla hareketli geçti. Nisan ortasından sonra bir dalgalanma sürecine girsek de yatırımcılar pek memnun kalmadı. Çünkü ani hareketleriyle fiyatlar hızlı geriledi. E, yükselişlerle de pek hızlı yükselmedi açıkçası buna bakacak olursak. Genel grafikte arkadaşlar fiyat yirmi yedi bin yüz dolar bandında devam ediyor. E, tabii ki yine gerilemeler olabilir. yirmi altı bin bandı bizler için kritik. Bunun altına düştüğü takdirde bizleri zor bir süreç bekliyor olabilir. E, bunun haricinde ekstra olarak da arkadaşlar fiyatların yukarı yönlü ilerlemesi. Haziran ayında beklentimiz ilk hedef otuz bir bin, sonrasında kırk bin hedefi bulunuyor. E, bunun nedenlerinden, yükseliş nedenlerinden bir tanesi Çin ve Hong Kong'un da kriptoya dahil olması. Zaten bildiğiniz üzere Binance C E O'su C Z de buna yönelik açıklamaları bizlere sunmuş ve paylaşmıştı. E, boğa beklentisi içerisinde olduğumuzu daha öncesi tarihte de boğaya sebep olduğunu bizlere belirtmişti. Kriptoda da yükseliş bu yönde beklentisi var arkadaşlar. Bunun haricinde ekstra olarak son dakika gelişmelerinden, önemli coinlerden, gelişmelerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ekstra olarak da günlük olarak ek gelir elde ettiğimiz yeni bir shopping platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Sizler de girip kayıt olarak günlük kazanca başlayabilirsiniz ve bonus bakiyelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bizler de ekipçe bu e, platforma girmeye başladık.
Ee, ekstra olarak da M E X C Global'in arkadaşlar kanalımıza özel yirmi dolar hediyeli kanıt bağlantı linki bulunuyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bunu tekrardan sizlere sunacağım. Sizler de girip kayıt olarak günlük olarak para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.